Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ebu Hüreyre radyallahu andan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir erkek karısını yatağına çağırır da karısı gelmez ve erkek ona dargın olarak gecelerse melekler o kadına sabaha kadar lanet ederler. Buhari ile Müslim'in bir başka rivayeti şöyledir. Kadın geceyi kocasının yatağını terk ederek geçirirse melekler sabaha kadar ona lanet ederler. Bir başka rivayete göre de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki bir erkek karısını yatağa çağırır da kadın gelmezse kocası ondan memnun olana kadar kainatın sahibi o kadına lanet eder. Yüce Rabbimiz kadını ve erkeği mutlu olmaları için yaratmış, bahtiyarlığı birbirinde bulmalarını istemiştir. Bunun için onları birbirine muhtaç kılmış ve kendilerine verdiği güzel duygularla bu ihtiyacı hissettirmiştir. Bu birlikte oluşun ahenkli yürümesi için erkeği evin reisi yapmış, kadına da yuvanın huzuru için kocasıyla iyi geçinmeyi emretmiştir. Zaten dinimiz birden fazla insanın bulunduğu yerde içlerinden birinin başkan olup diğerlerinin ona uymasını prensip edinmiştir. Birliğin ve dirliğin sağlanması için bunu zaruri görmüştür. İşte bu sebeple kadın dini bakımdan yasak olmayan her konuda kocasının sözünden çıkmayacaktır. Kocasının sevmediği şeyleri yapmayacak, onu memnun ve mutlu etmeye çalışacaktır. Erkek de aynı şekilde karısını üzmemeye, onu kırmamaya, yapılması uygun olan isteklerini yapmaya gayret edecektir. Peygamber Efendimiz bu hadiste kocanın cinsi duygularına değer vermenin ve bunun gereğini yapmanın önemini dile getirmiştir. Yatağa çağırma, yatağı terk etme şeklindeki nezih ifadeleriyle Resul-i Ekrem cinsi beraberliği anlatmak istemiştir. Kocasının bu yöndeki isteğini yerine getirmeyen kadının ilahi gazabı üzerine çektiğini ve dolayısıyla ağır bir günah işlediğini belirtmiştir. Karı koca genellikle geceleri yalnız kaldıkları için hadis-i şerifte geceleme, sabahlama ifadeleri kullanılmıştır. Kocasını geceleyin öfkelendiren kadına ilahi lanet sabaha kadar devam ettiğine göre onu gündüz öfkelendiren kadına ilahi lanetin sabahtan akşama kadar devam edeceği sözün gelişinden anlaşılmaktadır. Kocanın cinsi arzularına kadının saygılı olmasını yadırgayanlar olabilir. Kadının bir robot olmadığı, kendisini eşiyle beraber olmaya her zaman hazır hissedemeyeceği, zira onun da bir dünyası, zevki ve arzusu bulunduğu söylenebilir. Bu itiraz doğrudur. Kadın da bir insan olduğuna göre zaman zaman onun da sıkıntıları, üzüntüleri, sinirlilik halleri bulunabilir. Ama bu haller ona kocasını öfkelendirme, yuvanın huzurunu tehlikeye atma hakkını vermez. Ruhi bir gerginlik içinde bulunuyorsa bunu kocasına söyler ve ondan anlayış bekler. O zaman ilahi lanetten de kurtulmuş olur. Sebepsiz yere kocasını reddeden, onu darıltacak şekilde davranan Kadınlar haklı görülemez. Konuya bir de şu açıdan bakmalıdır. İnsanın maddi ve ruhi yapısını herkesten fazla onu yaratan bilir. Belli mazeretleri dışında kadının kocasını reddetmemesi ısrarlı bir şekilde emredildiğine göre cinsi arzuları frenleme bakımından erkeğin daha zayıf, kadının daha güçlü olduğu anlaşılmaktadır. Burada bir başka gerçek daha hatırlanmalıdır. Ayet-i kerimede kadının erkek için bir elbise, erkeğin de kadın için bir elbise olarak yaratıldığı belirtilmektedir. Elbise, insanı her türlü dış tesirden koruyan bir muhafazadır. Demek ki eşler birbirine her türlü tehlikeden ve özellikle günaha götürecek kötü duyguların etkisinden korumakla yükümlüdür. Hadisten öğrendiklerimiz: bir. Kadın kocasının beraber olma isteğini geri çevirmeyecektir. iki. Kocasını reddeden bir kadın onu günaha itmiş olur. üç. Böyle bir kadın hem Allah'ın gazabına hem de meleklerin lanetine uğrar. Yüce Allah evli eşlerin karı koca hayatını meşru kılmıştır. İslami edep sınırları içinde kalan eşlerin kendi arasındaki cinsel hayatının ayıplanma ve kınanma yönünün bulunmadığı da belirtilmiştir. Ancak özellikle kadını fizik ve ruh sağlığı bakımından korumak gayesiyle evli eşlerin cinsel hayatına da bazı sınırlamalar getirilmiştir. Kadının aybaşı ve lohusalık günlerinde hacda ihramlı olduğu sürece dolaylı boşama yöntemleri olan zihar veya ila durumunda bunlara ait kefaret cezası yerine getirilinceye kadar kocası ile cinsel ilişkide bulunması caiz değildir. Böyle durumlarda kadın eşini reddetmelidir. Ayrıca hastalık, zayıflık ve güçsüzlük gibi bir sebeple cinsel ilişkiye dayanamayan ve bu yüzden istemeyen kadın da cinsel ilişkiden sakınabilir. Hatta böyle bir durumda kadınla cinsel ilişkiye girmek ona zarar vereceğinden erkek sorumlu olur. Kadının sağlık, biyolojik, psikolojik gibi nedenlerden dolayı eşiyle cinsel ilişkiden sakınma hakkı vardır. Bu konularda eşler arasında anlaşmazlık çıkarsa dindar ve uzman bir doktorun vereceği karara göre hareket etmeleri gerekir. Erkeğin eli ve benzeri şeylerle kendini tatmin etmesi caiz olmadığı gibi kadının da bu yolla tatmin araması caiz değildir. Ancak koca karısının eliyle ya da vücudunun diğer yerleriyle tatmin olabileceği gibi karısını da bu yolla tatmin edebilir. Bu açıdan herhangi bir nedenle eşiyle ilişkiye girmeyen erkek, eşinin yardımıyla cinsel ilişkiye girmeden tatmin olabilir. Kadın sebepsiz olarak kocasının isteğini reddetmesi ise caiz değildir. Peygamber aleyhisselam da bu konuda şöyle buyurmaktadır. Erkek karısını yatağa çağırır, kadın da gelmeye yanaşmaz. Erkek öfkelenmiş olarak sabahlarsa melekler sabaha kadar o kadına lanet ederler. Allah'ım bizi doğru yola yönlendir ve bizi onda sabit kıl. Ey alemlerin Rabbi, ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalplerimizi dinine sabit kıl. Ey kalpleri yönlendiren Allah'ım, kalplerimizi itaatinde sabit kıl. Seni hamd ile tesbih ederiz. Allah'ım senden bağışlanma diler ve sana tövbe ederiz. Ve Allah en yücedir, en bilgedir. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e, ailesine ve sahabesine salat ve selam eyle. Allah'ın koruması ve güvenliği içinde kalın.
Esenlik, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.